Bugün sizinle birlikte yeni bir VS videosundayız. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşımla VS yapacağım. Ambar VS. Arkadaşlar buraya mikrofonumu açınca size ses gelmeyecek ve ilk açtığımda hop gelecek. Böyle bir uyarı verecek. Onu aldırmayın. Ben şimdi maça başlayınca size haber ederim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar sadece keskin nişancılarla yapacağız. O M24 ile oynayacak. Ben Kar 98'le arkadaşlar herkes bildiği için ben M24 veya Kar 98'de oynayamıyorum. Yani o yenebilir arkadaşlar.
Team match, let's go.
Arkadaşlar Kar 98 alamadım. O beni bir kere öldürsün.
The blue team has scored for the first time.
Arkadaşlar AVM ile aldım. Arkadaşlar yanımda kuzenim var da o da ses yapıyor.
Reloading!
Arkadaşlar aldı beni Kar 98. Oo, Kar 98'ini susturucu tek yapılmış arkadaşlar. Benimkinde de var.
Orada.
Tamam. Arkadaşlar bence Kar 98 bu kadar güçlü değil. Bakın o oradan vurdu. Beni tekte aldı. Arkadaşlar bakın o tekte alıyor, benimki tekte almıyor. Neden arkadaşlar, neden? PUBG çok haksızlık yapıyor. Arkadaşlar benimkinde 8x taktı, onunkinde 6x.
Oldu şimdi. Bak bir tane. Karnından biri.
Nasıl? Oo arkadaşlar iki tane vurdum ölmedi.
Can doldu.
Ha, ama canı dolmuş olabilir arkadaşlar.
Hoppa.
Kafadan arkadaşlar.
Onun da kar 98 var.
Bir tane vurdum.
Geliyor. Evet.
Ben çıkarttım bir. Of arkadaşlar. 3 oldu skor.
Cover me!
Ah! Arkadaşlar aldı. Arkadaşlar durumu eşitlendi. Arkadaşlar aslında siz biliyorsunuz ben Kar 98'de çok iyi oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Nasıl bu böyle oynadım gibi.
Oh.
Hı.
<gasps> Aa, nasıl? Kar 98 ben de güçlü. Güçlü iyileşti. Ben de güçlendim. Ne oldu? Aa. <gasps> Nasıl? Dur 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 dur. Aa. İnşallah alırız arkadaşlar.
Kar98 oynamışsın ya.
Yok, sadece Kar 98 oynayacağız. Arkadaşlar M249 almak yok dedim. Yaptım.
Nasıl
Ya vurmak kolay değil mi? 6'ya 4 arkadaşlar. Herhalde süreyle bitecek bu maç. Kaybedeceğim. Arkadaşlar yerinde mi? Arkadaşlar yerinden çıktı.
Nice shot! Reloading! Cover me!
Arkadaşlar biri geldi. Biri geldi, durdurdum. Orada bir şey diyeceğim dedi arkadaşlar.
Öldürdü.
Evet, beni öldürdü arkadaşlar. Evet.
Hileci desene.
Hileci zaten.
Half of the match is over, and the red team in the lead.
Ben tam alacaktım aslında.
Ver al.
Ben de şimdi bunu hile yapsam.
Ver alayım ya.
Ya ben zaten nasıl alacağım?
Expired!
Sonun böyle iyi olur ama. Bomba salladı.
Gitsin.
Bir tane.
Clear!
7. Oo, arkadaşlar 7 7. Ah.
Kırmızı alıyor.
Oo, arkadaşlar öne geçtim.
Kırmızı alayım dedim.
Arkadaşlar aslında bu çok iyi oyun.
Arkamda.
Nerede ya?
Arkamda.
Nerede?
Nice shot!
Of. Of. Arkadaşlar bir de şeyi de almış. Bak. Çakala bak. M249'u da.
Oha.
Kafadan aldım ben. Kafadan aldığı için.
El bombası.
Tamam.
Peki. Peki 9-9'a.
Arkadaşlar 9-9 yaptı, beraber yapıyoruz.
Hiç diyorum.
Yok. Kar 98 olmaz, olmaz.
Ya
Ya tamam öleyim, bir şey olmaz. Bu oyun değil mi?
AVM olursa olmaz.
Hayır.
Enemy down!
Ha.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey dedi. O bana bir şey mi atıyorsun falan dedi. Hava mı atıyorsun falan bir şey dedi. Öyle bir şey dedi.
Reloading!
Sonra ben ondan az sonra. Arkadaşlar ben gördüm. Of, M24'e geçmiş.
Oğlum.
M24'e geçmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Kar 98 oynatmıştık.
Öyle.
M24'e geçmiş çakal. Artık
Şöyle.
arkadaşlar dedim mi? Arkadaşlar biz de M249'a geçeceğiz şimdi. O M24'e geçti dedim dedi. Arkadaşlar süre bitiyor.
Evet, atma.
Tamam dur.
Evet, arkadaş hile değil mi? Hileci.
Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi artık öyle oynayacağım resmen. Hileci.
Arkadaşlar şimdi.
Ben bomba almak
Target down!
Evet arkadaşlar. Ama aldım onu.
Biz gelmemiz gerek.
Bizim yenmemiz gerek. Çık çık.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Saniye ya. Biz kaybedeceğiz.
Saniye yüzünden kaybedeceğiz arkadaşlar ya.
Bir şurada ben de oynasam. Arkadaşlar yedirdi. Yedirirsin tabii çünkü çok korkaksın. Adam iyi oynuyor ama. Hakkını vermemiz gerek.
Oynuyor.
Neden vurdum şimdi? Neden vurdum?
Evet arkadaşlar bak.